Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen'den güzel görüntüleri sizler için bir araya getirdim. Güzel oyuncuya ve ailesine dair her şey kanalımda. Bildiğiniz gibi güzel oyuncu Burak Özçivit'le çok güzel evlilik yürütüyor. Başarılı oyuncunu henüz yalnızca reklam çekimlerinde görüyoruz ekranlarda. Bakalım bundan sonra hangi projede göreceğiz kendisini. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.